Herkese günaydın. Bugün önce okula, sonra Güzelbahçe Urban'a. Güzel güneşli bir gün. Biraz sıcak olur diye düşünüyorum ama. Şimdi deniz kenarından yavaş yavaş okula doğru gidiyoruz. Neyse. Yavaştan okula varınca ben yine kamerayı açarım. Yine görüşürüz.
Niye beni çekiyorsun lan?
Okuldan da bir şeyler koyarım videoya. Ayıp ayıp. <laughs> Oğlum her YouTube videomda birisi öpüyor bunu ya.
Öyle gençliğe gideceğim. Senin bilişimin olmasaydı.
Ayağım çıkamadım. Şimdi benim canımın içi geldi. Hayatımın anlamı geldi. FR'a gidiyoruz.
Ben de kime diyorsun diye düşündüm.
Sana diyorum, başka kime canımın içi diyeceğim ben. Ama bu sefer Güzelbahçe'deyiz. Hani
Hiçbir 82'ler aparatlı değil.
vallahi ama.
Var ama aparatsız.
Salla ya. Geleyim mi? Biraz case'ti.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Baba burayı da transferledi ya.
Hiç inmedin mi? Abo. Ayağım çıktı lan pedaldan.
Ekrem nerede lan?
Bunny ile mi girecek acaba? Direkt atla. Uç uç Sarp uç.
<laughs> YouTube'a içerik çıkıyor Sarp.
Sarp baba da tahta arası.
<laughs>
Gel çak çak çak. Bas.
Kim arıyor beni ya? Uçuyorum bir dakika.
Benim ayağım yerde kalsaydı ya.
Kim aradı? Bartu aradı.
Ozan şey neydi?
Alo.
Ha, neredesin?
Sarp geliyoruz mu?
Kanka.
Gelelim mi?
Oğlum tam rampadan uçarken aradın ya bir de.
Gelme.
Belediyeyle geldik.
Egehan evet. Kamera hala çekiyor galiba.
Oğlum yavaş girdim şeye, atlama yerine daha iyi konuşuyor. Hadi gidelim ya. Frene gerek yok.
Evet. Zaten.
Ben şöyle indim zaten, bunu koymadım bile.
Bugün de GÜZELBAHÇE Urban atıyoruz işte. Bence gayet iyi. Egehan arkasından git. Abo. Ha?
Ama araba sesine korktum.
Ezik.
Oo, buradan bir bana manuel akar ya.
Harbi.
Çok iyi lan bura.
Fena değil. Sarp da gelsin.
Spot buldum.
Oy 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 oy. Adam ya.
Sen de.
Huhu. Süper. Oha! Ne yaptın lan?
Nasıl güzel mi?
Süper.
Hafiften starta da başladık birader.
Tabii birader. Şimdi Sarp'ı uğurladık. Çünkü aktarıcısı ortadan ikiye yarıldı arkadaşın. Trekli arkadaşın. Durdum.
Şuradan oğlum tek bir tutmuyorum bunu. Ben de durdum.
Ha.
Şuradan düz gidince şey yaparız değil mi ya, manuel falan.
Bilmem.
Ora biraz yokuş aşağı gibi bir şeydi.
Bilmem, deneriz gel. Dursana bir. Çekelim şunu.
Böyle gel biz kayak anca gidelim.
Allah. Orada da Sarp'ın bisikleti yükledik arabaya. Aha. Geçmiş olsun Sarp. Artık izlersin burayı.
Benimki de şarjı bitti galiba ya.
Nasıl ya?
Vallahi.
Vallahi bitmiş. Oğlum ne kadar temiz attın.
Zaten. Laf on the block. Adam yine kapandı ya.
Allah Allah.
500 kere 82 gördüm ya.
Harbiden.
Arka boş, güzel.
Süper.
Amına koyayım, kamera niye kapanıyor anlamıyorum ya. Şarjı da var. Ne yapalım? Manzarayı kes ya, manzarayı. Arka boş. Arka boş. Ön boş. Ya yine kapandı ya.
Oh. Oh. Süper.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et. Bu urban da burada bitti.
Güzel bahçede iyi yorum.
Evet.
Sarp da mefta oldu.
Sarp da <laughs> aynen öyle. Neyse.
Hadi kırmızı yandı bence. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Polislere de şov. Haha.